Geçen bir hemşire bir bayan var. Bu Rahmetliklerden.
Hı.
Geldiğinde ben ne dersen para dedim ya bu kız ağladı kaldı.
Yok artık.
Evet. İyi de sen iyi dedim. Madem telefonu falan var. Gece saat 12'de arıyor.
Durur mu? Durur mu hiç?
Getir, getir, getir hemen getirdi gece aldı.
Durmazlar. Cevizi de çok söyleyen oluyor da. Yazık ağlarlar ya. Köpük kulağını bırak kızımın. <laughs> Bugün tam formunda bunlar.
Bizim acayip
Evet oynamıyordu, bugün oynuyor. Ceviz, <laughs> Ceviz yoruldu şeyin yanında, Şila'nın yanında. Kız, ısırma kızımı. Köpük. Bak döverim seni. Heh, aferin kızım sana. Saldır. <laughs>
şurada şey geliyor aklıma da burada işte senin içine aldı küçücük yavruyken aklıma geliyor ama.
Ya. Biz ne zaman kapıdan girsek hemen önce ceviz gelirdi. Pıtır pıtır. Yürüyemeye yürüyemeye. Değil mi kızım? Bitti mi?